Bir MES projesi. Sadece bir haftada devrede. Nasıl mı? DigiMES, DigiDoc ve DigiCon. Modüler yapı sayesinde hızla devreye alınır. Uçtan uca entegredir, ihtiyacınıza göre kolayca uyarlanır. DigiDoc, SAP ERP ile birebir entegre çalışır. Offline senaryoları destekleyerek veri kaybını önler. Tak çalıştır yapısıyla hızlı kurulum ve sorunsuz entegrasyon sağlar. DigiMES, ERP sistemine ihtiyaç duymadan üretimi yönetir. Ana verileri oluşturur, iş emirlerini planlar ve tüm süreci uçtan uca kontrol eder. Üretimde tam izlenebilirlik sunar. DigiCon, makinelerle doğrudan iletişim kurar. PLC'lerden, sayaçlardan ve enerji analizörlerinden veri toplar. Çift yönlü entegrasyon sağlar ve gerçek zamanlı çalışır. DigiDoc, DigiMES, DigiCon. Ürün ailesi. Hem modüler hem tek mimaride. Ürünlerimizin her hafta farklı bir özelliğini keşfedeceğiniz video serimizle sizlerleyiz. Takipte kalın, dijital dönüşümünüzü birlikte başlatalım.